Sayın milletvekilleri, bu iktidar sadece Türkiye'de yaşayan yurttaşlarımızın huzurunu kaçırmıyor. Yurt dışında yaşayan milyonlarca kardeşimizi ve soydaşımızı da mağdur ediyor, mutsuz ediyor, huzursuz ediyor. Oysa o insanlar kendileri binlerce kilometre uzakta olsalar da benim, sizin, ülkemizin, hepimizin ayrılmaz parçası onlar. İşte Almanya'sı, Hollanda'sı, Fransa'sı, bulundukları tüm ülkelerin kalkınmasına en büyük katkıyı onlar sağlıyor. Hem de ay yıldızlı bayrağımızı o ülkelerde heyecanla, gururla temsil ediyorlar. Ama bu AK Parti iktidarı yurt dışında yaşayan Türkleri, Avrupalı Türkleri görmezden geliyor, üvey evlat muamelesi yapıyor. Seçim zamanı oylarını almak için bol keseden vaatler. Ama seçimden sonra ara ki bulasın. Bakın son seçimde neydi vaatleriniz? Emeklilik meselesini çözecektiniz. Avrupa'da otuz yıl, kırk yıl çalışmış, Türkiye'den S G K'ya prim ödeyip emekli olmuş on binlerce yurttaşımız, kardeşimiz var. İşte onların emekli maaşını kesiyor bu A K P. Neymiş efendim? Yurt dışında tam zamanlı çalışamazmış. Sadece on saat, yirmi saat çalışmalıymış. Yoksa maaşını kesermiş. Size ne? Soruyorum, size ne? İster part-time çalışır, ister tam zamanlı. Kazandığı parayı zaten ille de vatanım diye buraya getiriyor. Teşekkür edeceğinize, ayağına kırmızı halı sereceğinize on binlerce kardeşimizi mağdur etmenin alemi var mı? Sözde yurt dışındaki vatandaşlarımızın taleplerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha güçlü şekilde temsil edecektik. Hani nerede? Hepi topu bir alt komisyon kurabildiniz, onu da zaten toplamıyorsunuz. O insanlar varını yoğunu bu memlekete adamış. Peki soruyorum, onlar için kalıcı bir ihtisas komisyonu kurmak çok mu zor? Bakın ne diyorlar, derdimiz var diyorlar. Almanya çifte vatandaşlık yasası çıkardı. Ama bizim yüz binlerce insanımız Türk vatandaşlığına geçmiyor, geçemiyor. Niye diye düşündünüz mü? Çünkü askerlik meselesini çözmüyorsunuz, çözemiyorsunuz. Yurt dışında yaşadıkları ülkelerde askerlik yapanların ikili anlaşmalar çerçevesinde askerliklerinin Türkiye'de tanınmasını sağlayacağız diye söz verdiniz, hala yapmadınız. Ayrıca çifte vatandaşlık meselesi biz insanımızı çifte vatandaş yapamadan Almanya'da yeniden tartışmaya açıldı. İktidara gelme olasılığı bulunan Hristiyan demokratlar biz bu kanunu bir kez daha gözden geçireceğiz diyor. Siz bu konuda ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Seçimden bu yana koskoca yirmi bir ay geçti. Hangi vaadinizi yerine getirdiniz? Araçlar için müjde verdik diyorsunuz. Onu da eksik yaptınız, kimsenin işine yaramıyor. Sadece emekli olana, o da sınırlı koşullarla. Oysa yurt dışında çalışan milyonlar var. Avrupalı Türkler bir arabasını, bir telefonunu istediği kadar Türkiye'de neden bulunduramıyor? Zor mu bunları çözmek? Hayır, asla değil. Yeter ki niyet olsun, istek olsun. Değerli milletvekilleri, son söz olarak Bizim millet olarak o yurt dışında yaşayan yedi milyon insanımıza borcumuz var. En ağır şartlarda çalışıp üç beş kuruş birikimlerini on yıllardır hep Türkiye'de değerlendiren kardeşlerimize minnet borcumuz, gönül borcumuz var. Gelin bu yükselen ırkçılık, İslamofobi karşısında dil, din, kültür hayatımızın geleceği ve milyonlarca insanımızın kendi öz vatanı ile aidiyet bağlarının korunması hususunda ivedilikle milli politikaları geliştirelim, bu meclisten geçirelim. Bir kez de parmaklarımız, ellerimiz yurt dışında yaşayan Türkler için kalksın diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.